Bugün size kedileri tanıtacağım. Bakın çok tatlı değil mi? Kediler aslında on altı saat uyuyabilirler. Onun nasıl desem size fiziksel şeyi. Ondan sonra kediler çok esnek bir hayvanlardır. Baksanıza çok tatlılar değil mi? Kediler karanlıkta bir şeyi üç kere yiyince dördüncüyü de emin olunca yerler. Kediler insanlardan karanlıkta daha iyi görebilirler. Kediler anneleriyle üç, üç ay boyunca yaşamaları gerekir. Yoksa sağlıksız bir hayvan olabilirler. Aynı bizimkiler gibi anneleri öldü de onların. Tatlışlarım benim. Kediler size nasıl bahsetsem? Kediler çok iyi bir hayvanlardır böyle. Bazen tırmaklarlar ama sevmek için.
Zıplıyorum ya.
Böyle ona zarar verebiliriz kediler. Dünyanın en ağır kedisi on beş kilo. Bir bu bir santimetre yirmi.
Hayır. Anne.
bir metre yirmi santimdir boyları.
Anne. Anne.
Ay çok tatlılar değil mi? Kediler nasıl desem size gerçekten çok tatlı hayvanlardır. Bak arkadaşlar bunlar da benim kedilerim.
Yarın erken satıyor bunları ha.
Ponçikle Duman çok tatlılar değil mi? Hadi görüşürüz. Beğendi, beğenirseniz çok